Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Farming Simulator 25'te harita modu ile karşınızdayım. Şimdi biraz bu harita modumuzun, haritalar genelde öyle oluyor arkadaşlar. Boyutu biraz fazla, indirirken biraz beklemeniz gerekebilir ama güzel bir harita karşınıza çıkıyor. Bunu indirmeden önce sizlere sunacağım. İşte görsellerini görüp o şekilde indirirsiniz. Oyuna da gireceğiz birazdan. Mods klasörü içine atıyorsunuz arkadaşlar. VR Wits diye bir harita. Oraya ulaşmış olacağız. Klasör olarak bu şekilde bende, sizde farklı olabilir. Mods klasörünü attıktan sonra oyunu açıyorsunuz. Hep beraber şimdi oyunun içine girelim bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi kariyerden yeni bir yere girelim. Boş bir alanı seçip şimdi sizde şurası 3'tür zaten. Burası 4 olduğuna göre artık modumuz kurumuş demektir. VR Wits zaten yazıldığı gibi ismi de var arkadaşlar. VR Wits. Bu şekilde giriş sağlıyoruz. Devam edelim bakalım nasıl bir yersi bizi bekliyor. Tüm modlarımız aktif olsun. 1 milyon ile başlayalım. Zaten para modu ile de paramızı arttırabiliyoruz. Buraları onayla diyelim. Arkadaşlar şöyle bir harita. Şöyle hemen alalım. Bu kısımlar zaten ekilmiş hep. 1 milyon paramız var. Bu şekilde güzel yerlerimiz var. 8 hektarlık, 5 hektarlık. Herhalde en büyük yer şurası mı? 13,5 diyor. 13.7. En büyük yer şurası gibi duruyor. Görüyorsunuz. Buralarda bir sürü tarlamız var. Bizim de yerimiz burada arkadaşlar. Şurada binaların arasında çanaklara kadar yapılmış. Şöyle gördüğünüz üzere şuradan para modumuzun çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Kontrol Alt 0 ile gördüğünüz üzere para hemen 1 milyon olarak ekleniyor. 1 milyon da büyük bir para. Tabii ki büyük bir traktör alalım. En büyük traktörü kiralama, satın al. Bolca paramız var. Korkak alıştırmayla kocaman bir traktör geldi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle kocaman bir traktöre bindik. Gördüğünüz üzere güzel bir alet. Hepsini yaktık. LED'lerin.
İkazları da yaktık. İçine girelim şöyle. Yansımaları görüyorsunuz. Çok detaylı ve güzel olmuş. Oyunu oynayanlar zaten keyifle oynuyor. Şu anda haritamız da bu arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak yukarı doğru alalım. Farklı bir harita. Tekrar escape ile şu şekilde arkadaşlar VRWitz diye bir haritamız. Açıklama kısmına dosyayı ekledim. Oradan indirerek bu haritaya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Kanalımda para moduyla ilgili de kısım var. Onu da yükleyebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.